Kız. Anne geldi.
Git buradan, o elindeki ne?
Seni, seni paramparçık edeyim mi?
Hayır. Bu ne tip ne?
Hmm, hmm. Alara. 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 Kızım neredesin? Alara. Allah Allah. Kız nerede ya? Alara burada mısın? Bak şaka yapmıyorsun değil mi? Sonun kötü olur. Alara. Allah Allah. Allah Allah. Karşımız, aa, karşımıza yeni komşu taşınmış. Ne güzel. Allah Allah. Bir komşuya sorayım bari. Ay burası ne? Ay, uy, bokluk.
Düştü. Kaldım. Kim o ya?
Tık tık.
Efendim ne oldu?
Şey, benim kızımı gördünüz mü?
Yo görmedim.
Ee, böyle küçük boylu yeşil elbiseli.
Yo görmedim.
Ay, tamam. Ay, değişik bir tipi vardı be kadının.
Ay bu tiple geldim ya. Tövbe. Bilmiyor ki kızını kaçırdım.
Uf ya. Aleyna, Aleyna.
Aleyna.
Alara, Alara neredesin kızım? Kendisini soruyorum kızımı çağırırken ya Rabbi. Allah Allah. Sa- Şurada mı desem burada da yok. Uf, nerede bu kız ya? Allah Allah. Nerede bu? Allah Allah. Nerede bu kız ya? Of kızım. Polise mi gitsem ki ya? Polise gideyim bari. Gideyim bari polise ya. Canım kızım ya. Sokakta bulmadım ben onu. Gerçi sokakta buldum kızı ya. Uf, kızım nerede benim?
Polis hanımefendi.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Benim kızım kayboldu.
Adı ne?
Alara.
Alara. Nasıl oldu bu olay?
Şimdi ben uyuyordum. Kızım sabah kalktı bana dedi ki dışarıya çıkalım dedi. Ben dedim hayır çıkamazsın. Sonra kendisi sanırım evden kaçmış ve birisi kaçırmış kızımı.
Herhalde hemen bu notu alalım. Tamam. Hemen kızınızı aramaya başlayalım. Bütün evlerden baş.
Kimlik numarası istemeyecek misiniz? Hangi kız olduğunu gör, göreceksiniz ya şuradan.
Ha doğru. Ha, bakalım. Alara'ydı.
Kimlik numarasını söyleyeyim mi?
Söyleyin.
beş yüz kırk dört
beş yüz kırk dört altı yüz yirmi iki sıfır iki altmış sekiz.
altı yüz yirmi iki sıfır iki altmış sekiz. Bakın şurada küçük bir kız var, odur.
Ha evet. Güzel.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşürüz.
İsterseniz arayabilirim. Durun.
Yok salın, sağ olun.
Yok yok, benim mesleğim bu. Hemen gidelim. Hemen bulmaya gidelim. Hadi.
Kız yok ya. Kızı gel.
Bütün evlere bakalım ilk önce.
Ee, bu evde bir sıkıntı yok gibi. Gel bir bakayım inelim.
Bütün evlere bakalım da ne olur ne olmaz.
Bakayım ben de şu bodruma falan var mı?
Kimse var mı?
Bakayım, bu bodrum temiz.
Tamam. Yukarılara bakalım gel.
Temiz buraları.
Burada da yok, temiz.
Temiz mi buraları?
Evet temiz.
Aman evde bir gizli yer olursa çok sıkıntı olur.
Evet.
Hırsız yere yakalarsak içi, işimizden de oluruz. Komutan bizi kovar.
Bence de de. Burada hiçbirisi yok.
Yatakların altına bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum her yere.
Bura bence temiz bana göre. Sen ne diyorsun Mert?
Tamam. Evet temiz Asya.
Tamam gel Mert. Bura temiz.
Şuradaki çatıya bakalım istiyorsan.
Ee, o çatı en son.
Biraz
Zaten biraz şey
Birazcık pis bir şarkı görünüyor.
Bu ev, ev hanımefendinin. Hayır, bu ev hanımefendinin. Hanımefendi niye kızını ihbar etsin ki?
Kendisini hapsederiz valla. Hı.
Onun evinde bir temiz, bence temiz şeyler var.
Bence de.
Dikkatli son evlere bakalım.
Birazcık da şey
Gelin. Gelin.
Ben sürerim bu sefer. Ha, tamam.
Hayır. Kızlı kadınlar. Sireni çalıştır. Mert!
Efendim.
Şato bence çok şey gözüküyor. Temiz değil. Şato bana öyle geliyor.
Evet, ona gidelim.
Gel. Mert çabuk gel. Mert.
Geliyorum.
Kız biniyor ya.
Kız bir git ya. Ne diyorsun?
Çabuk Çabuk Mert. Mert.
Girdim, çabuk ol.
Polis kılığına giriyor bir de. Araba mı? Aa dur ya bu şey. Özlem Özlem Özlem.
Ha Özlem kız sen miydin? Ne değişmişsin?
O kaza geçirdi ya.
Hmm. Neyse konuşamıyor utangaç herhalde.
Yo konuşuyorum Mert bir kere.
Ya ne bileyim konuşmadın ya. Of.
Mert bu aralar çok şeysin sen de ya. Tamam kavga etmeyin her zamanki gibi.
Elinde neden gül var senin?
Hmm, yok bir şey size göre lütfen. Şato.
Gel buraya kız. Kapı açık geç. Dur silah al buraya bana.
Baskın! Baskın evi ara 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 ara. Ara evi ara. Ara evi ara. Ara ara ara.
Üst katlara.
Tamam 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 tamam.
Dur dur. Dur.
Eyvah! Polisler geldi. Ne yapacağım ben?
<laughs> İmdat, yardım edin.
Nasıl kaçabilirsin ama? Olamaz.
Yardım edin, ben buradayım.
Gel buraya seni küçük velet.
Ya bırak beni. Bırak.
Seni hücreye kapatayım mı ha?
Ay.
Ha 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 ha.
<laughs> Yardım edin. O kadar büyük ki. Bana bana fener ver.
Tamam hadi.
Seni kimseye demeyeceğim. Söz.
Ha, asla vermeyeceğim. Çünkü burada fener yok canım.
Ha, burada.
Hmm.
Ha. Ha.
Oh my god, polisler gelecek. Al şu feneri. Benim kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Yukarıya çık. Hemen kılık değiştirmem gerek.
Kaçma. Kaçamazsın. Of dedim.
Gideceksin tamam mı? Açın kapıyı.
Ay ne oluyor?
Açın.
Aa ne oluyor?
Evinin her yerini arayacağız. Sen kaçırdın değil mi?
Yo.
Sen kaçırdın sen.
Ben kaçırmadım. Kim dedi? Ben kaçırmadım.
Kesinlikle evinden belli.
Ya ben kaçırmadım. Ne arıyorsunuz? Onu diyeyim bari.
Sen çok zengin bir insanın çocuğunu kaçırdın.
Yo. Kim dedi?
Bekle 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 sen. Bulacağım.
Buralarda ben burayı bile bilmiyorum ya. Burada kimse yok. Bakın.
Yardım edin.
Yardım edin.
Buradaki küçük kız sesi nereden geliyor? Peki bu hücreler ne ha?
Kim o?
Orada bir ışık var. Seni buldum.
Abla. Abla yardım et. Bu kadın beni kaçırdı.
Geç şuraya, tutuklusun. Geç.
Çok teşekkür ederim polis abla.
Bu benim görevim fıstık. Geç.
Oh be.
Tutuklusun.
Burada fener vardı.
Tutuklusun. Geç. Geç.
Ha ha ha, ne oldu?
Bu nerede? Heh. Bin arabaya şu. Şuraya bir bin. Heh. Fıstık kız bin.
Anne, annem şey karakolda mı?
Evet, annem karakolda seni
Oturayım.
Pardon.
Lütfen.
Orada bak abla var, sana saldırır. Kaç kaç. Seni öldüreceğim.
Hop. Hadi gidelim. Öldüremez beni.
Öldüremez, ben varım.
Öldüreceğim. Ay, ay. Ya geldik mi? Burada mı annem?
Evet gel buraya.
Buraya mı gelmiş ya?
Hanımefendi, hanımefendi buldum kızınızı.
Anne!
Kızım, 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 kızım.
Anne! Anne!
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Size minnettarım.
Anne seni çok özledim.
Kızım benden habersiz niye gittin?
Anne evde canım sıkılıyordu.
Ben seni sonra götürecektim.
Özür dilerim anne, bir daha yapmayacağım, söz.
Tamam. Bekle. Özel arabamız birazdan gelir.
Anne taksiyle gidelim. Taksi gelmişti de anne. Ay, taksi de gelmiş de gelmiş. Anne müzik çok güzel.
Ne müziği kızım, ben müzik açmadım. Sen kafana göre sesler duyuyorsun.
Ha o. Anne sen az kalsın polisler gelmeseydi o kadın kafama şey geçiriyordu. Balta. Cidden anne balta geçiriyordu kafama.
<laughs> Canım kızım. Bu insanı neler yapmış. Ben o kadını bir daha görürsem var ya.
Yok anne sana da bir şey yapar da.
Bana yapamaz ki. Ben komandonun kızıyım.
Bismillah.
Kızım gitar çalayım mı?
Anne çok mutluyum da ondan gülüyorum. <laughs>
Gül kızım. Şimdi gitar çalayım mı? Bak.
Çok güzel. La dur dans edeceğim anne.
Ağlama ben ağlarım. Can bulur mu toprağım gözyaşınla. Ağlama ben ağlarım. Can bulur mu toprağım gözyaşınla. Aa, ağlama ben ağlarım gözyaşınla. Ağlama ben ağlarım. Can bulur mu toprağım gözyaşınla. Aa, bitmedi rüyalarım. Mutlu sonla. Aa. Evet kızım, bu kadardı.
Anne ben niye dans ettim peki? Biliyorum ki ben evin kasasını kitaplığın orada. Ne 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 güzel anne.
Tamam.
Bir daha söyle anne, çok güzel sesin.
Ama hangi şarkı söyleyeyim de?
Anne bu sefer duygusal olmasın.
Ne olsun?
Bilmiyorum.
Ben bir tane biliyorum, söyleyeyim mi?
Evet anne söyle.
Yollarına gül dizeyim, verelim nerede?
Diyeceğim.
Sen canım ol, ben razıyım, bir razım söze. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu can üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya, aşka büründü, aşka karşı diyarda bir benden güzeli mi var? Hayran oldu gülüm bu dünya, aşka büründü, aşka karşı diyarda bir benden güzeli mi var? Oldu bir gülüm oldu sevdam. Hayran oldu gülüm bu dünya, aşka büründü, aşka Karşı diyarda sevgilim
Anne, anne.
Efendim kızım.
Hmm, ne yapıyorsun?
Yok bir şey.
Tamam.
Neyse kızım, gece oldu, hadi uyuma vakti.
Anne benim, ben acıktım.
Kızım. Ne? Kızım şurada sana pizza ısıtmıştım, alsana.
Dolapta mı?
Hı hı. Üf, bekle pijamamı giyeyim.
Olur. Yam, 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 yam.
Kızım uyumuş. Bakayım da bir kızım. Bir şey uyumuş.
Anne?
Hmm, kızım ne yapıyorsun? Lavaboya gidecektim.
Anne pizza yiyor.
Lavaboya gidecek. Hadi uyu artık.
Anne ilk ben giyeyim, gireyim mi?
Gir.
Sıkıştım.
Tamam.
Ay. Elimi de yıkayayım.
Kızım hadi sıkıştım.
Geldim.
Hadi hemen odana, hadi uyu. Hemen uyu odana odana.
Of anne ya. Odamla. Vay be. Şöyle. Pijamalarımı giyeyim siyah siyah.
Kızım neredesin?
Buradayım.
Odanda mısın? Hangi odandasın? Ranzalı'da mısın?
Şuranzalı.
Ranzada mı yatacaksın bugün?
Hı hı.
Tamam hadi git sen. Kapatayım şurada benim uyuduğumu sansın kızım bari. Şimdi.
İyi geceler anne.
İyi geceler kızım. Çıkamıyorum. Hmm, acaba ben bir bakayım. Şeye bir arayayım Zeynep'i de. Eğer şey Emre'nin numarasını biliyorsa ben bir Emre'nin arayayım bir. Hadi. Ha, buldum. Hmm, ne var kanka ya? Kanka bir sus, bağırma. Kızım uyuyor. Lan kanka senin kızın mı vardı? Evet evet. Emre'den. Emre'den mi? Hayır. Evlat edindim. Ha tamam. Sen de Emre'nin numarası duruyor mu? Duruyor mu? Evet duruyordu. Bana açık at. At. Tamam hadi sağ ol.
Artık kaydet şöyle. Ha, kaydet. Sabah oldu. Alo. Siz de kimsiniz? Sorabilir miyim? Beni tanımadın mı? Yok. Siz de kimsiniz? Ben e, Aleyna. Ne? Aleyna? Evet. Bugün saat sekizde, yani saat dokuz, saat tam onu on geç, onu yirmi geçe buluşsak olur mu şimdi hemen? Tamam. Teşekkürler.
Dişim çıkıyor. Of, nerede kaldı ya? Kim geldi? Bu mu ki? Neyse gelir ya. Şu bir gelemedi ha. Hazırlanıyor mu? Ne yapıyor? Arayayım. Ha.
Nerede kaldı bu Emre ya?
Buradayım, burada.
Ay sen misin?
Evet.
Çok değişmişsin. Sa saç sarını, saçını sarıdan şeye boyatmışsın.
Yapma.
Ama çok güzel saçlarım var. Tatlı. Neyse sıkma. Ama neyse ben senden, senden nefret ediyorum. Seni aldattığın günden beri senden nefret ediyorum biliyor musun?
Ne yapayım?
Beynini kullanabilirsin.
Kullanıyorum zaten.
Emre seninle ciddi bir şey konuşacağım.
Hmm, tamam bekle, içecek alıp geliyorum.
Yok hiç.
Tövbe estağfurullah. Cirullah.
Çarpacaksın. Seni hala gıcık etmeyi çok seviyorum. Emre.
Hı.
Şimdi benim bir kızım var, tamam mı?
He, ne yapayım? He. Kız mı? Kızım mı var?
Evet kızım var. Ee, ama kiliseden. Evlatlık edindim. Ee, o, o babasız şu an.
Hı.
Senle, seni dün seni rüyamda gördüm.
Tövbe tövbe, düşündüğümü deme. Neyse tamam.
Dün rüyamda gördüm seni. Rüyamda sen böyle hastalığa yakalanıyordun ve ölüyordun.
Tövbe yarabbim.
O yüzden seni çok merak ettim. Sağlığın saatin yerinde mi diye buluşmak istedim.
Evet, sağlığım saatim yerinde.
Teşekkürler.
Canım.
İstiyorsan kalabilirsin.
Biraz kal. Ne istiyorsun?
Ben öderim hesabı.
Yok ben ödeyeceğim. Çık oradan. Merhaba ben ödüyordum da.
Çek, sana kalmadım.
Kaldın.
Ben bir tane cappuccino ile milkshake aldım kakaolu.
Tüh.
Ne kadar? beş yüz kırk beş.
Bak.
Tamam.
Yeter. Ay ben gidiyorum.
Aa, bir git ya. Senin hesabını ben ödemem.
Ne yapayım? Ben de kaçarım.
Uf, güzel arabam ya. Uf, yakıyor.
Hı hı, yakıyormuş arabası da. Şunu bir arayayım bekle, ne yapıyor şimdi ki Allah biliyor. Alo. Dıdıdıt dıdıdıt.
Aa, telefonum çalıyor.
Dıdıdıt dıdıdıt.
Ne var? Senden ne?
Ben de senden nefret ediyorum, sus.
Ya ne için aradın? Seni engellerim bak gene.
Yüzüne kapatır.
İşine gelmiyor mu? Nasıl engellerim? Ne olacak?
Şunu engelleyeyim bari ya. Senden nefret ediyorum.
Başka bir
Senden nefret ediyorum sonra. Şöyle engelleyelim. Tamam.
Emre kişisi size engellemiştir. Aman pek aldım sanki Emre'yi. Kendisi buluşalım dedi, benim dedim oluyor. Ay ay ay. Suya düşecekti güzelim arabam.
Da araba sürmeyi biliyor ki.
Ehliyetim.
Şu yatıya gideyim bari biraz.
İyi. Uf, aç kızımı da alayım da yatıma gideyim bari. Kızımın tabletinden bir arayayım. Dırırt dırırıt dırırıt.
Alo anne.
Kızım evin önündeyim ben. Gel şey yapacağız. Yatıya gidiyoruz.
Yaşasın, tamam geliyorum anne.